Gözlerin nicedir hep akar durur. Sorsam nedir derdin, pek eder gurur. Kaderi atıver, yoksa aşk vurur. Küstün mü sevdiğim, bu hüzün niye? Anlatsam aşkımı kulağın sağır. Geliver yanıma, sen anca bağır. Sözlerin derdimden çok daha ağır. Küstün mü sevdiğim, bu hüzün niye? Gönlündeki yerim bu kadar mıydı? Sevgi sözcüklerin hep yalan mıydı? Aşkımızı silmek çok kolay mıydı? Küstün mü sevdiğim, bu hüzün niye? Etme artık, nazın haddini aştı. El alemin dili ayyuka çıktı. Bana da cazından afakan bastı. Küstün mü sevdiğim, bu hüzün niye? Bir buse kondursam gül yanağına, adını yazdırsam aşk sandalına, kaderimiz varsa olacağına. Küstün mü sevdiğim, bu hüzün niye?